Merhabalar, Fatoş Hoca ben. Bugün sizlerle ipek kirpik e, hakkında konuşacağız ve ipek kirpik nasıl yapılır, uygulamada nelere dikkat edilir ya da niçin yaptırmanız gerekir, bunları e, anlatmaya çalışacağım. Öncelikle videomu iki grup için hazırladım ben. Bunlardan bir grubumuz gerçekten bilinçli müşteri olmak isteyen, yani bir şey yaptırırken sonuçları nelerdir, eğrisiyle doğrusuyla nelere dikkat etmelidir, e, o grubumuza anlatıyorum. Bir grubumuzda biliyorsunuz ben bölüm öğretmeniyim. Türkiye'nin dört bir yanında bu meslekte yer alan, e, mesleğini geliştirmek isteyen herkes aynı şartlarda maalesef bilgiye ulaşamıyorlar. Hem mesleğin içinde olan ustalarımızın değişik konularda bilgilerini arttırmaları, bir de çok kıymetli öğrencilerimiz için de birazcık ders notu gibi kullanmalarını istediğim videolar oluyor. O nedenle biraz kullanıcıya, biraz öğrenmek isteyene karma bir video yaptım. Siz ne kadar çok destek olursanız e, bu konuda da videolarımız o kadar e, geniş kitlelere ulaşmış olur. Evet, kaş göz gerisi söz. E, ben bu sözü gerçekten çok kıymetli buluyorum. Çünkü e, göz ve kaşlar bizim karşımızdaki biriyle konuşurken en çok yoğunlaştığımız noktalardan bir tanesi. Bu bölümde açıları doğru kullanırsak, şeklini doğru ayarlarsak ya da vurgusunu arttırırsak çok daha anlamlı bakışlara ulaşmış oluruz. İşte ipek kirpikler de böyle bir nedenle ortaya çıkıyor. Niye yaptırmak gerekiyor ya da kimler yaptırabilir dediğimizde bir grup var ki çok yoğun tempoda çalışan, günlük işe yetişmek zorunda olan ve her gün ağır makyajlara vakti olmayan kişiler için göz bölgeniz gerçekten çok vurgulayıcı özellik taşıyor. Hatta rimel kullanımınızı da bitirmiş oluyorsunuz. Yani ben aman rimel de kullanmayayım ama gözlerim vurgulu olsun diyenler tam sizlik bir uygulama. Bununla birlikte kimi insanın da kirpikleri gerçekten cansız ve e, seyrek olabiliyor. İşte kirpikleri güçlendirmek isteyenler e, buradan faydalanabilirler. Bunun e, yanı sıra da Çok fazla makyajla uğraşmayayım ama hep bakımlı durayım diyenler de faydalanabilirler. Ortalama yirmi ila kırk gün gidiyor ama e, kullanıcının tabii ki tavırları çok önemli. Kimi insan çok titiz, kimi kadın çok titiz. Gerçekten söyleneni yapıyor ama e, kimi e, kadın da biraz daha hoyrat davranabiliyor. O da süreyi etkileyebiliyor. Mantık şu, e, sonuçta ipek kirpik sizin kirpiklerinizden e, faydalanılarak yapılır. Yani doğal kirpiğinize bir ya da birden çoklu hazırlanmış e, yapay ama doğal görünümlü kirpiklerin yapıştırılmasıyla oluşur. Sonuçta bunu yapabilmek için mevcutta e, kısa da olsa, seyrek de olsa bir kirpik yapınızın olması gerekiyor. Çünkü hep kirpiğinize yapıştırılarak gidecek. Burada kullanılan tekniklerde bir Japon e, modeli var. Meraklı müşteriler için e, söylüyorum bunu. Japon olduğunda uygulamada birebir bir kirpiğe bir kirpik, bir kirpiğe bir kirpik yapıştırılır. Rus volüm ise daha dolgun, daha gür göstermek isteyenlerin seçeceği uygulamadır. Rus volümde ikili, beşli, yedili, onlu gibi kirpikler bir kirpiğe yapıştırılarak e, düzenlenir. Burada müşterinin ne istediğini doğru bilmesi lazım. Siz ne istiyorsunuz? Sizin göz bölgeniz e, neleri kaldırabilir? Biraz kendinizle bu konuda e, ayna karşısında çalışın. Ben ne istiyorum? Ne kadar doğal ya da ne kadar e, vurgulu olsun onu istiyorum diye karar vermeniz önemli. Ayrıca uzmanınızı da doğru seçmeniz çok önemli. Çünkü bu ipek kirpik uygulamaları ayrı bir eğitim, ayrı bir e, sertifika isteyen uygulamalardır. Uzman kişinin mutlaka bu konuda da eğitim alması sizin e, kirpiklerinizin e, sağlığı için de çok önemli olacaktır. Genelde e, on beş milim e, civarında olan kirpikler yoğun kullanılıyor. on iki on beş, e, yirmi yirmi beşler çok tercih ediliyor mu? Çok uzun dursun dediğinizde çok fazla uzun durması e, kirpik sağlığınızı etkileyebilir. Kirpiklerinizin dökülmesini, çünkü doğal kirpiğiniz yapay kirpiği taşıyamadığında dökülecektir. İşte bunun için çok abartılı uzunluklar tercih etmemeye gayret edin. E, ortalama ideal olanı nedir dediğimizde doğal kirpiğinizden yüzde yirmi daha uzun olan kirpikler e, tercih etmeniz daha hoş ve daha e, kirpik sağlığınız için etkili olacaktır.
Şimdi e, ipek kirpik uygulamasına başlayalım o halde. Neler yapılacak, hangi adımlar izlenecek? Ee, öncelikle ipek kirpik uygulamasına geçmeden e, ben kullanılan malzemeleri bir bahsetmek istiyorum. Değişik boy kirpiklerimizin olması gerekiyor. on ikili, on birli, dokuzlu, sekizli gibi. Ee, bir palette de olabilir bunlar. Ee, bir ayrı ayrı numaralarla ya da e, ayrı kutularda da hazır halde bulabilirsiniz. Mutlaka e, fırçalarınızın olması gerekiyor uygulama yapanların ve de, e, değişik cımbızlar. Bu cımbızların bir tanesi karga burundur, bir tanesi sivri burun ve kirpik yapıştırıcısı. Tabii ki kirpiği kirpiğe yapıştırmak için olmazsa olmazımız. Ayrıca steril petleri de unutmuyoruz. Bunlar alt kirpikleri koruyacak. Uygulayıcımız Seda Arabacı, e, ipek kirpik uzmanı ve usta öğreticidir. Mankenimiz de Burcu Aydemir. Ee, burada e, uygulayıcıya soruyor e, uzman, nasıl bir şey istersiniz, nasıl bir uzunluk olmalı diye. E, tabii ki e, karşıdan bakıldığında bu kirpiklerin değişik kıvrımları da var. J, B, C, D, L diye isimlendiriliyor. Çok kıvrık durmasını istiyorsa D tercih edebilirsiniz. Bantları yapıştırıyoruz ki alt kirpikleri e, iyice koruyabilelim diye. Bantların iyi yapışmadığından emin olmalı uzman ve e, kullanacağı hangi e, tarz e, yapıştıracaksa e, kirpikleri o tarza uygun boylardaki kirpikleri de yerleştirmesini yapıyor. Biz burada e, bebek göz uygulaması yapacağız. E, uygulayıcı e, pede çizebilir de numaraları. Özellikle e, öğrenciler için ben numaralar da vermek istiyorum. Burada gözün orta kısımları e, bebek gözde on iki ile gider. Dizilim şöyledir. E, on bir e, en kısa yer e, sonlar ve başlangıçlar olacak. on bir, on iki, on iki, on iki şeklinde orta kısım daha gür gösteriyor. Daha uzun bölümü ortaya alacağız. on ikilerin yerini belirledikten sonra evet ve on ikilerle birlikte birazcık boyları kısaltıyoruz. on birler geliyor dizilimde. Daha sonra da dokuz, hatta çok kısaysa uç kısımlar sekiz ya da yedi de yerleştirebilirsiniz. Yapıştırıcınızı alıyorsunuz. E, mutlaka rahat çalışacağınız bir yerde olmalı yapıştırıcı.
Burada mantık şu demiştik, bir kirpiğe bir ya da birden çok kirpik. Ee, burada hazır paket değil de uzmanımız ele alışkın olduğu için birden çok kirpiği kendi ayarlama yapıyor. Yapıştırıcıyı aldık, fazlasını bıraktık. Ve en önemli el mahareti kısmı. İşte burası çok önemli. Kirpiği mutlaka kirpiğe yapıştıracak kişi. Bakın, aldı, birleştirdi. Ve ondan sonra yeter, fazla da olmasın burada yapıştırıcı. Fazla olursa taşma yapar, kötü görünür. Tam kirpiğe değdirip bırakıyoruz. Ara ara da taraması gerekiyor. Yine e, ipek kirpik yaptıranlardan da ara ara kirpikleri düzeltip e, taraması istenir kullanıcı olarak. E, burada badem, e, bebek göz dizilimini anlatmıştım. Bir de diğer gözlerin dizilimini vereyim. Kedi göz, özellikle badem gözlü bir görüntü istiyorsa kişi e, en baştan dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört yani giderek uzatarak yaptığınızda kedi göz ya da badem gözlü de olabilir. Dramatik bakışlar için yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on bir diye gidebilirsiniz. Bu dizilimlerde e, kullanıcı da biliyor olursa ne istediğini e, uzmanla çok daha rahat iletişime geçebilir. Evet, ne kadar hacimli olduğunu, e, yoğunluk kazandığını görebilirsiniz. Burada da e, kişi volümünü seçebilir demiştik. Volümlü olduğunda daha dolgun görünüyor kirpikler. Ve e, kendi kirpiği kadar da doğal bir görüntüyü sağlıyor. Yani kullanacağınız zaman dışarıdan bakan sizin kendi kirpiğiniz kadar e, doğal olarak hisseder bunu. Çok yapay bir görüntüsü yok. İşlem bittiğinde tarıyoruz. Şeklin tam oturmuş olup olmadığını kontrol ediyoruz.
Bu arada uygulayıcı size nasıl bir bakım yapmanız gerektiğini de bahsedecektir. Uygulama bu kadar şık ve hoş duruyor. Peki zarar verir mi kirpiğe? Uzman ellerde hiçbir zararı yok. Doğru volüm, doğru uzunluk seçildikten sonra çok severek kullanabilirsiniz. Bazen badem gözlü yapmak istediğimizde kedi göz denilen bir uygulama var. Buradaki sıralamada dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört diye, yani kısadan en uzuna doğru gidiyor. Bu da gözlerin daha badem e, görünmesini e, ve uzunlukla birlikte çekikliğin artmasını da sağlamış oluyor. Diğer dizilimlere baktığımızda bir de dramatik e, gözler var. yedi, sekiz, dokuz, on, bir anda on iki, on üç e, diye yükseltiyi arttırıp sonra kısalarak da devam edebiliyor. E, dizilimlerinizi yaptınız, göz bakışları ve kirpiklerin etkisi güçlendi. Peki ne yapacaksınız? Nasıl kullanacaksınız? Daha önce ben de taktırdım. Ben birazcık burada kendi bir kere taktırdım. Benim o kadar uzun zaman ayırıp da yatmam mümkün olmuyor. Aşağı yukarı işlem bir saat, bir buçuk saat sürüyor iyi bir işçilikte. E, yoğunluk önemli tabii sürede. E, ondan sonra kalktığınızda ilk kez yaptırdıysanız sanki gözünüzün üzerinde bir perde varmış hissiyatına kapılabiliyorsunuz. Bu ertesi güne geçiyor. Daha önce kirpik taktıranlar bu tecrübeyi e, daha kolay atlatacaklar. Ama ilk kez taktıranlar gerçekten gözünüzün önünde bir perdelenme varmış gibi, bir ağırlık varmış gibi hissedebilirsiniz. Bir de ilk gece birazcık e, insan oynamak istiyor, yapay bir şey olduğunu düşünüyor. Sanki ben şey hissetmiştim, gözümde lens var, lensle uyumuşum diye hissetmiştim. E, ertesi güne alışıyorsunuz. E, bakışlarınızın değiştiğini görünce daha da hoşunuza gidiyor e, kullanımı. Ama yirmi dört saat su değdirmemeniz gerekiyor. E, tabii ki uzmanın işçiliği, doğru işçilik ve güzel işçilikle birlikte e, kullanıcının da burada e, birazcık özenli davranması gerekiyor. yirmi dört saat kesinlikle su değdirmiyoruz. E, çok yoğun makyajlar yapmanıza gerek yok. Ama makyaj yaptığınız zamanlarda da çok yoğun yağlı ürünlerle gözlerinizi temizlemeyin. Bir de göz makyajını her zaman e, rica edeyim. Ben bunu ayrıca bir çekimde göstermek istiyorum. Çok yanlış e, göz makyajı temizleniyor. Göz makyaj temizleyicinizi bir pamuğu aldıktan sonra yukarıdan aşağıya doğru hafif bir şekilde temizleyin. Sonrasında da göz altınızdaki fazlalıklardan kurtulabilirsiniz. Yukarıya bakarak da hep dıştan içe olsun hareketleriniz. Çünkü çizgi yönüne doğru ya da ovalayarak yaptığınızda zaten göz bölgeniz çok hızlı kırışan bir bölge. Bu çizgilerin oturmasını arttırmış oluyorsunuz. E, ipek kirpikler şimdi baharda aylarında daha da popüler olacak. Çünkü kadınlar bahar aylarında bakımı da çok seviyorlar. Ama lütfen deniz ve havuzda e, çok fazla e, klorla temas ettirmeyin, tuzlu suyla temas ettirmeyin. Uzun süre kullanmak istiyorsanız. Bir de ara ara bakımlarınızı yaptırmaya özen gösterin. Çünkü kirpiğinize yapıştırıldığı için ipek kirpikler ve bizim saçlarımız, vücudumuzdaki tüylerin bir ömrü var. Belli aralıklarla doğal bir şekilde dökülürler. Bunun e, kirpik e, kılları için de bu geçerli. E, kirpiğinizin artık dökülme evresi gelmişse o zaman yapıştırılan ipek kirpik de doğal kirpiğinizle birlikte düşecektir ve orada bir boşluk görünecektir. Uzmanınıza gidip ara ara bakımlar yaptırarak da işte bu yirmi günlük süreyi daha uzun süre otuz gün kırk güne çekebilmeniz sizlerin elinizde. Sonuç çok güzel, vurgulu gözler, vurgulu bakışlar, e, faydalı olduğunu umuyorum videomun da. E, ipek kirpikle anlatacaklarım, ipek kirpikle ilgili anlatacaklarım benim bugünlük bu kadardı. Sevgiyle kalın, sa- sağlıkla kalın, hoşça kalın.